Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz sormalı.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun bizi burada misafir ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
İsmim Efkan, soyadım Yıldız. Aslen Gümüşhaneliyim. otuz yedi yaşındayım. iki yıldan beri de firmayı aktif olarak kurmaktayım.
Deneyiminiz eski herhalde sektörde.
Deneyim evet, on dört yıldan beri sektördeyim.
Güzel. Peki kurumsal olarak hareket ettiğiniz her halinizden belli.
Evet.
Çalışmalarınızda önem veriyorsunuz. Yeni nesil taşımacılık dediğimiz bu sistemi bize bir anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz? Hangi sektörlere hitap ediyorsunuz?
Öncelikle bizim e, taşımacılık alanında şu an için personel taşımacılığı yapıyoruz. Aslında bünyemizde okulda var ama şu an için bir faaliyet göstermiyoruz. Önceliğimiz personel. E, birçok kurumsal firmaya da e, hizmet vermekteyiz. İşte Avrupa yakası olsun, Anadolu yakası olsun, e, Kocaeli olsun, e, işte fabrikalar, örnek veriyorum işte e, bunun gibi tabii birçok birçok şeyde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Çeşitli kurumsal fabrikalar.
Yani
Nasıl bir anlaşma yürütüyorsunuz? O bize bir sözleşmenizi anlatır mısınız?
tabii sözleşmelerimiz genellikle bir yıllık oluyor. Ama tabii işte arz talep üzerine değişkenlik gösterebilir bu.
Hı hı.
altı aylık da olabilir. E, tamamen işte müşteri memnuniyetine dayalı bir şey bizim sektörümüz.
Yani müşterilerinizin arz talebine göre ama standardınız bir yıl.
Tabii tabii yani. Tabii standardımız bir yıl, doğrudur. Evet.
Araçlarınızdan biraz bahseder misiniz? Kaç aracınız var? Ne tür özellikleri araçlar?
Ee, ya araçlar genellikle bizim on altılık ama tabii işte lokasyona göre değişebiliyor.
Kaç kişilik?
Ee, Gene müşteri talebi üzerine işte kırk beşlik olabilir.
Evet.
Ee, Büyük otobüs, yirmi yedilik minibüs olabilir, on altılık olabilir ve bir de e, dokuzluk araçlarımız var.
Hı hı.
Bunları da özellikle zaten V I P araçlar olarak kullanıyoruz. Özel transferlerimizde, evet, havaalanı transferlerinden bahsediyorum.
Özel transferler. Güzel.
Ona göre de tabii teklif aşamasında müşteri bize tek akabinde listeyi gönderiyor, firma çalışmasını. Biz ona göre bir teklif hazırlıyoruz. Oradaki işte arz veya talep neyse ona göre de fiyatlandırmasını yapıp ivedi bir şekilde görüşmemizi sağlıyoruz.
Hı hı. Sözleşmenizi yapıyorsunuz.
Aynen, tabii.
Bu işi yapmanız için hangi belgeler gerekiyor?
Bu işi yapmamız için dediğim gibi I S O belgelerimiz var, T S belgelerimiz var, ondan sonra E belgemiz var. Ondan sonra e, Ticaret Odası'na tabii, Ulaştırma Bakanlığı'na tabii hepimiz, hepsi var.
Ulaş, değil mi? Ticaret odasına kaydınız var.
Belgelerin hepsi olması gerekiyor. Zaten şöyle de bir şey var. E, müşteriler zaten artık e, işe başlarken bu belgeleri soruyorlar.
Evet.
Yani uygun musunuz, değil misiniz? Siz de takdir edersiniz gibi çok artık merdiven altı firma var.
Hı hı. O da can sıkıcı bir durum oluşturuyor.
Tabii yani aynen yani o yüzden biz tabii hep böyle şey yapmaya çalışıyoruz. Biraz daha yenilikçi olalım. İşte yüksek modelli arabalarla, işte G P R S sistemiyle, Ç T R sistemiyle olsun, işte İ S G yöneticimizle, işte proje yönetimimizle böyle biraz da hassasiyet içerisinde götürüyoruz işlerimizi.
Hı hı. Evet, evet, evet. Sizi şimdi tercih eden birçok firma var. Araç sayınız da, filonuz da bayağı iyi.
Evet.
E, bu konuklarınıza, müşteri portföyünüze bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle bu sektöre başlamaya çok büyük Emeği olan e, İbrahim Tural abime, ondan sonra e, Özkan Düzgün abime buradan sizin aracınıza teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, firmamın kuruluşunda da e, halen de desteklerini benden esirgemiyorlar.
Güzel.
Akabinde e, yani e, biz farkımızı çalışarak ortaya koymak istiyoruz. Yani e, aslındaki amacımız şu, e, daha yenilikçi, daha ileriye dönük. Hani dört mevsim yeni nesil taşımacılık derken de aslında bu bizim kendi dinamiğimizden gelen bir şey, sloganımız.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biz daha böyle yenilikçiyiz, yeni arkadaşlar, yeni böyle yöneticiler.
Evet.
Biraz daha sektöre katma değer katmak istiyoruz yani.
Evet.
Çözüm ortaklığı diyelim.
Evet, peki. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, size, çalışan bütün şoför abilerimize başarılar diliyoruz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Kazasız, belasız yeni bir yıl olsun diyelim.
İnşallah, inşallah.
İlerleyen zamanda inşallah markanızın farklı bir adımında görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.